Merhaba arkadaşlar, Metin2 TR Bagjanamunun yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. En son videomuzu 11 gün önce atmıştım. Gördüğünüz gibi çar 75 şu an. Ben bir süre kart kastım Örümcek Zindan'da. Şimdi aldığım itemleri, yaptığım şeyleri göstereyim. M10 kırmızı kurtumuz oldu. 4 BK'mız kaldı. G olmaya çok yakınız. Zaten 80 level olursam kesin açtık. Şöyle bir bilezik aldım. Artı 4 aldım bunu. 5 won'a aldım. 15 şimşek, 20 şeytan, 5 delici, 1.5K'da EP'si var. Güzel geldi bana fiyatı. Şöyle 3 efsunlu bir bakır kolyemiz var. Bunu kendim attım efsunu. 4 efsun yapmaya yetmedi efsunlar. Bunu da kendim yaptım. Buna da 500 EP geldi. Daha değiştirme atamadım ikisine de. Zırhımız da şöyle 6 şimşekli, tek taşı kırık. Bunu da halledeceğiz. Şöyle bir tane de kostüm yaptım 15 şimşekli. Bu zaten oyunun verdiği bir kostüm. Buna efsun gelmiyor. Kaskımızı biliyorsunuz zaten. Beraber videoda basmıştık. Şöyle de bir 20 şeytanlı kristal küpe aldım. Ateş tılsımı zaten gerekmiyor. Bunu çıkaracağım. Diğer çarıma takacağım. Onu da gösteririm. Razadorlarımız var. Bunlar tip 6 ikisi de. 2 skill. Şunu kasmayı düşünüyorum. Bunun ipisi daha yüksek. Bu tip 5 olan, bu tip 6. Bu daha iyi ama çünkü bunun artışı kötü oldu. Buna da 2 skill berserkerle talim okutmayı düşünüyorum. Şu an canavara paramız yetmediği için bunlarla idare edeceğiz. Tabi daha 30 gün beklememiz lazım. Bir de önce 80 level yapmamız lazım. Onlara halledip yapacağız o skill'lerini. Başka göstermediğim bir şey var mı? Şöyle simya aldım bir tane. Mitsi parlak grena. Bunu kendim bastım. 2 tane mat grena aldım. 2 kere denedim bunu. Bir CP absorbeli gelmedi. Sonra bir daha denedim. Bu sefer geldi. Bayağı da iyi efsun geldi bence. CP yenileme, CP absorbe. İkisi de çok iyi iş görür. Diğerlerini de artık yavaş yavaş alacağız. Bu çarı bir 81-82 yapmayı düşünüyorum önce. Hani burada bir mama kasarız. Bir tane de suramız var. Onu da gösteririm zaten. Onunla da 3. katta falan takılırız. 50 ep aldım 4 tane. Toplam 200 ep aldım. Şimdi şunları bir ekleyelim. Son 30 M paramız kaldı. Tabi satılacak benim önceki kullandığım zırhlarım var. Onları da satarsak artık paramız biraz daha olur. Öncelikle şöyle bir pençe alalım. Bunu 20 şeytan getiririz belki. Bir tane 15 günlük kavuk aldım bir de. Bir de otoav aldım. Tabi o çıkıp girince belli olacak. Şöyle 25 hepimiz kaldı. Onu da göstermiş olayım. Ben şimdi şunlara bir iki efsun yapayım bakayım yapabilirsem. Tamam, iki efsunlarımızı yaptık. Bakalım efsun getirebileceğim bu kadar paraya.
İstediğim efsunları getiremedim ama 10 şeytan 10 ok geldi buna. Buna da 10 şeytan 5 saldırı hızı geldi. Bunlarla artık idare edeceğiz. Şurada da 7 tane destem var. Ben bunları bir oynayayım, belki sandık çıkar açarız. 2 tane altın sandık almıştım. 5 tane de bronz aldım. 2 tane altın sandığı açtım. Şöyle göstereyim bilgiden. Burada ejderha sandığımız çıktı. O yüzden korları açtım ben de. Demirci taşı ve ejderha sandığı çıktı 2 tane. Çok iyi bence. Önceden de açıyordum zaten. 3 tane büyülü metalimiz var. Depoda da 5 tane demirci taşımız var. Güzel sandık. Çarımız 76 oldu arkadaşlar. Gösteremedim. Güzel, hayırlı olsun. Şimdi balık eventimiz başlayacak. Ben gideyim şehre, balık tutalım. Balıkçılık eventimiz bitti. 200 açım civarı kastım. Onları da sattım zaten. 2 won 29 M paramız var şu an. Şimdi bunlara efsun getirememiştik. Bir getirmeye çalışayım ben. Getirince girerim. Evet arkadaşlar, en sonki paraya bakın. Bir de şimdiki paraya bakın. Neredeyse bir won'umuzu yedi. Ama getirdiklerimiz 20 şeytan, 1.5 IP. 15 şimşek de buna getirdim. CP üretimi de 12 geldi. Çok da iyi efsunlar gelmedi ama en azından getirebildik. Belki daha da fazla yerdi. İyi. Şu level silahımızdan da kurtulalım. 60 levellik. 11 saati kalmış. Beklemeyelim. Direkt 70 levellik silahımızı alalım şöyle. Tamamdır. Artık hem daha fazla vuracağız hem de zaten şeytan da yaptık. O da hasar ekleyecek bize. Çarı sürgüne getirdim. Kırmızı slotlara bıraktım. Şöyle göstereyim. Şeytanımız 87. Şimşeğimiz 94 simyalar açıkken. Bayağı iyi bence. Canımız da öyle gitmiyor zaten. Yarıya kadar inince otomatik potumuzu basıyor. Altın sutak bastım bir tane. Tecrübe yüzüğü bastım. Kahramanlık madalyonu vardı burada zaten. Bir tane de üste eklenen tecrübe yüzüğünden bastım. Ondan da son bir tane kalmış. Ben yine ara ara baktıkça bunları basarım. Bakalım yarına kadar kaç level olacak bu. Bir sonraki günden merhaba arkadaşlar. Çarımız 80 level oldu. Sandığını açalım, level sandığını. Bize ne veriyor? 5 tane münzevi, 5 tane kötü ruh veriyor. Bunlarla zaten kesin G açacağız. Ben BK'ları toplayayım geleyim. BK'ları topladım ben. G'mizi açtık. Hatta 2 tane kötü ruh kalmıştı. Onlarla da G2'yi yaptım. Şu iki peti de 40 levelin üstüne bir çıkarayım ben. Biyoloğun yanına geldim. Şöyle lanet kitabımızı verelim. Bayağıdır geçirmiyordu. Güzel, 9 tane kalmış. Şu zırhımıza da 5 tane efsun çıkmış. Onları da bir atalım. Hiç yoktan bir 6 şimşekten iyi, 10 şimşek gelse iyi olur. Bir KIP 30 STR geldi. 50 STR olsaydı bırakabilirdim. Ama değiştireceğim. 1.5 KIP 6 rüzgar. Bunu da değişelim. 6 şimşek, 6 ateş 6 rüzgar geldi. Değişiyorum. 6 şimşek geldi yine. Yine gelmeyecek galiba. 10 şimşek 15 STR 10 ateş 1000 EP. Çok iyi bence. Kalsın. Zaten efsunumuz da bitti. Petlerimizi de 41 level yaptık. Sürgüne gidip kasacağım ben bunları.
Simya denedim arkadaşlar. 2 tane ender yakutumuz, 3 tane de ender 12'simiz var. Önce 12'si bir atalım. Güzel. Antika geldi. Yakut da gelirse çok iyi. Yaktı. Bakalım altyapısı da iyi varsayılır. Bir daha yaparız belki. Öylesine bir ejdere girdim arkadaşlar. Şöyle arkadaş birkaç tane sandık saldı sağ olsun. Girdik bir baktık. Belki bir dahaki girebilirsem bir daha yine gösteririm size. Şu sandıklarımızı da açalım bari. Belki güzel bir şeyler çıkabilir. Beyaz inci ya da Efsun güzel olur. Kan taşı da olur. Dörtlü çıkıyor. Efsun nesnesi 3 tane. Direkt çok iyi. Direkt tek attım. Neyse diğerlerini de açalım. Demir kutu olsun. Demir kutu. Beyaz inci. Beyaz inci de çok iyi. Beyaz inci yine çok iyi. Eski tahta kutu olsun. Demir kutu ve duygu çantası. 3 Efsun çok iyi oldu. Bir de tek attık. Madem 3 Efsun çıktı, zırhımızı değiştirelim. 15 şimşek gelir belki. Yanına da güzel bir Efsun gelirse çok iyi olur. Ama tabii önce bir 15 şimşeği görmemiz lazım. Birinciyi değiştirdim. Bakalım 15 STR 6 rüzgar geldi. Çok kötü geldi bu. Bakalım bir daha değiştirin. Yine 10 rüzgar, 15 ok, 5 ip absorbe gelmeyecek galiba. Bari yine bir 10 şimşek falan gelsin. Hadi bakalım. 2K ipi geldi. 15 pençe geldi. 4 rüzgar geldi. En azından 2K ipisi var. İpisi tam. Şimdilik kalsın. Efsun geçince değiştiririz. Şöyle yine azıcık sandıklarımız var. Bunları bir açalım. Bronzdan zaten bir şey çıkmıyor. Gümüşleri açalım. Yang çıktı. Tecrübe puanı. Yeşil ejderha fasulyesi. O kadar da kötü değil en azından o. Altın kralı açıyorum. Kor değerli çıktı. Çok güzel. Bakalım. Antika yakut çıkarsa. Ay, yine yontulmuş bir şey verdi. Yeşimin altyapısı yok ama gelir belki sonra. Ruh taşımızın da süresi gelmiş. Bir deneyelim bakalım. Belki G3 olur. Tıkladım. Hata dedi. Neyse. Aradan 2 gün geçti arkadaşlar. Çok güzel bir şey oldu. Tam 47 ort artı 2 zehir kılıcı düşürdüm burada. Bunu büyük ihtimal 5 won'dan yukarı satarız ama tam fiyatını bilmiyorum. Şehre gidince artık bakarız ona da. Ayşe eventimiz var. Belki burada birkaç tane düşürebilirim. Burada da pek düşmez gibi ama bu zehir kılıcı çok iyi oldu. Zaten yeni serverler gelecek. Ben oraya başlamayı düşünüyorum. Şems'e başlarız büyük ihtimal. O yüzden bunları ben nakite çevirip yine app kuponu alacağız. Buraya geldiğimizde yaptığımız gibi. Bakalım artık ne kadar app kuponu yapabilirsek. 11'ine kadar zamanımız var. Arkadaşlar araştırdım zehirin fiyatını. Ben 5 won civarı diyordum da bu 30, 20-30 won arası ediyormuş. Tabi önce bir 30 won'a koyacağım. Bakalım en kötü 20 won'a satmayı düşünüyorum. Satıldığında gösteririm zaten. Pazara kurarken de gösterebilirim.
Dedim madem gideceğiz Anka'ya basalım dedim. Parşömenlerimiz vardı çünkü. 87 tane parşömenimiz var. Boşa gitmesin. Art 4 bir Anka'yımız var. Şöyle savaş kağıtlarını hazırladım ben biraz. Burada da enerji parçalarımız var. Bakalım nereye kadar götüreceğiz. Artı 7 artı 8 güzel olur. Şöyle hep beraber 7 tane parşömeni kullanalım bence. Ondan sonra yükseltebilirsem getiririm ben. Gösteririm. Artı 4'e geri bastım. Çok da yakmasın yine de. Güzel, artı 5 oldu. Artı 6 da oldu. Artı 7'yi de verirse çok güzel olur hemen. Artı 7'yi vermedi. Hadi bakalım son 3 deneme hakkımız. Yine düştü. Artı 5'e deneyelim. Yine düştü. 4'ü yapalım şöyle. Bir de 5'i versin. Tamam. 80 tane oldu arkadaşlar. Ben bir 7 yapabilirsem gelirim. En son 80 de arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artı 7 oldu. 40 parşömen kaldı. Bayağı 7 gibi ama şöyle bir demirci taşını çevireceğim demirci el kitabına. Bakalım artı 8'imiz gelecek mi? İnşallah gelir. Hadi bakalım artık basabiliriz. İnşallah geçer. Bizi yormaz. Bir tane daha basarız belki bu geçerse ama tabii önce geçmesi lazım. Geçerse güzel olur. Yaktı ya. Bir daha deneyelim artı 7'ye. Belki geçer. Yok. Yine artı 7 yapabilirsem arkadaşlar gelirim ben. Tekrardan artı 7 yapabildik Anka'yı. 23 parşömen kaldı. Hadi bakalım artı 8'e geçerse yine güzel olur. Her türlü işimizi görür ama yine yaktı. Hadi bakalım 7'yi verirsin belki. Güzel, 7'yi verdi. 8'e de parşömenle neyse. Hadi bir daha. Yok. Arkadaşlar ben bir daha basayım geleyim. Parşömenler bitti. Tekrardan artı 7'ye bir tane demirci el kitabı attım. Geçti. Bu da artık son deneyişimiz olur herhalde. Bir bakalım. Hadi bu geçsin bari de kurtarsın. Kurtarırsa güzel olur. Yaktı yine ya. Neyse. Yan karakterde 3 tane daha demirci taşı vardı arkadaşlar. Ben de birini yine dönüştüreyim dedim. Belki artı 7'ye geçer diye. Geçti yine. Ama önemli olan 8 olması tabi. Bunu da son kez deniyoruz. Hadi bakalım. Of çok iyi. Tamam. Şu an çok iyi. Elimde de 4 tane metal var. Onları da deneriz büyük ihtimal. Hadi bakalım. Bu çarımızda 4 tane arttırma kağıdı var. Şimdiden atalım. Daha kolay satılır satarken. Birinciyi attım geçti güzel. İkinciyi attım geçti güzel. Üçüncü de geçti güzel. Dördüncü de geçti. 4'te 4 çok iyi. Hemen kutsama küremiz var mıydı bizim? Direkt videoyu geçmeden atayım diyecektim ama yokmuş. Hemen yapalım. Aldım kutsama kürelerini. Şöyle atalım.
Bu zaten önemli değil. Aynen. Geçti. Geri depoya koyalım. Artık daha rahat satılır ama tabii metalleri de bir deneyelim. Metalleri ayarladım. Geçeceğinden değil de hem metallerimiz bitsin hem de küçük bir ihtimal zaten. Belki geçer, hiç belli olmaz. Hiç yoktan metalleri de harcamış oluruz burada. Bakalım birinciden başlayalım. Hop, yaktı neyse. Zaten geçmesi pek mümkün bir şey değil ama neyse. Aynen yakıyor. Sonuncuyu da yaktı. Neyse tamam, bunu satarız artık. 4 won civarı bir şey eder diye düşünüyorum. Bir bakacağım ama yine de. Pazarımı da hazırladım şöyle. Göstereyim fiyatlarını. 30 won'dan zehiri koydum. Kalsın böyle biraz. 5 won'dan da yayımızı koydum. 85 M'den 10 tanesini koydum. Tanesini de 8.5'a koydum. Ay ışıklarını 30 M'e koydum. Bunlar 1 M zaten. Bu da 1 won'a koydum 51 tanesini. 200 tane de kutsama kağıdını 36 M'e koydum. Bakalım satış yapabileceğiz mi? Yapacaksak da ne kadar yapacağız göreceğiz. Yine bir sonraki günden merhaba arkadaşlar. Anka'yımız gitti. Zehirimiz gitmedi tabii ki. Onu 25 won'a indirdim şimdi. Yeni bir pazar kuruyorum. Artı 6'ya bastı ben. Kalsın şimdilik. Bir daha 25 won'a bakalım. Sonra bunları 7.5 M'e koydum. 10 tanesini yine 75 M'e. Bunların fiyatları aynı zaten. Domuzumuz vardı, onu koydum. Şu an money kullandığım için idare ediyorum onunla. Bunu 30 M'e koydum. Bunlar önceki kalan itemler. Bir de şöyle bir zırh basmıştım. Videoda göstermedim bunu ama güzel de bir efsunu geldi diye düşünüyorum. Çok da güzel olmasa da, örümcek zindanlık olmasa da iş görür bence. 2.5 won'a da bunu attım. Bunu 1 won'a attım 20 eşyalı. Bunu 12 won'a attım. Pazardaki fiyatlarına göre attım. Biraz bir iki won altına koydum. Bunu 25 won'a 25 M'e koydum. Bunlar zaten şöyle göstereyim hızlıca. Çok da uzatmadan. Böyle kuralım bakalım pazarımızı. Anka'yı satıldı dediğim gibi. Şimdi app aldım ben. Onları da göstereyim. App'lerimizi de şöyle 550 app alabildim. Tabi daha satılacak itemlerimiz var. Önce o itemlere gidecek. Sonra serverlerin açılmasına yakın bunları ben satmaya çalışacağım. Satabilirsem. Artık ne kadar para gelirse hepsini alacağız. Tabi şu simyaları da sökeceğiz bir ara. Ama tabi önce birkaç gün kullanacağım ben. Yine para kasabiliriz sonuçta. Belli olmaz neyin ne olacağı. O süreye kadar biraz para kasmış oluruz. Hem daha çok hep alırız. Zehirimize alıcı çıktı. 21 won'a satacağım arkadaşlar. Fiyatı uygun geldi. Zaten daha da pahalıya uğraşmak istemiyorum şu an. Hayırlı olsun alacak arkadaşımıza. Güzel para.
Simyaları söktüm arkadaşlar. Daha bakmadım. Beraber bakmış olalım. Birinci envantere geleceğim. Sohbet satırını kapadım. Ah be, iki tane ejderha taşı parçası. İkisini de yakmışız. Neyse. Şimdi bizim app kuponlarımız var. Ben app kuponlarını toplamaya başladım. %33 happy hour var şu an. App kuponları biraz iniyor. Ben de paramızı dönüştürdüm nakite. Onları app kuponuna çevireceğim. Şimdi zaten az sonra bunları ben kullanırım. Biraz yer açılsın. Daha çok app kuponu alırım. App'leri de kullandım. Şu anki güncel app'imiz 2175 oldu. Bakalım bunu daha nereye kadar götürebileceğiz? Ben de merak ettim. Lycan'ımızın da itemlerini pazara koydum arkadaşlar. Şöyle hızlıca geçeyim. Merak ettiğiniz olursa bakarsınız. Beyaz incimiz de gitti hazır gösterirken. Şöyle göstermiş olalım. Bakalım ne kadar satışımız olacak. Bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Bagjanamunun da son videosu olsun bu. Pazarda itemlerimiz bunlar kaldı sadece. Bunları da indir indir bıktım ama bakalım nereye kadar gidecek artık. App'imi de göstereyim. Şu an en güncel hali 5075 app'imiz var. Bakalım artık. Yeni serverde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.